Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Island'daki ejderha boss'unu keseceğiz. Alfasını. Yanımda Birol abim var. Selam Birol abi. Ve sol tarafımda Erdi. Sol tarafımdaydı. Sağ tarafıma geçmiş. Selam, hello.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Havagi, Taksim. Evet, önemli olan keserken çok küçük bir taktik vereceğim. Yapmanız gereken bele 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 şaka yapıyorum tabii ki de. <laughs> Evet. Gereken itemleri söylüyorum. Allosaurus beyni 10 tane, Basilo yağı 10 tane, Dokunulmaz'ın eseri bir tane, Giga kalbi 2 tane, Gökyüzü Efendisi'nin eseri bir tane, Kurnaz'ın eseri bir tane, Kuvvetli'nin eseri bir tane, Tusso dokunacı 10 tane, Rex kolundan 10, 15 tane, Yuti akciğeri 10 tane. Tamam o zaman hazır mıyız? İnşallah girebiliriz. Çünkü bazen bug oluyor, sokmuyor. 15 tane yozlaşmış Rex'imiz var. Bir tane de Yuti'miz var. O zaman başlatıyorum abi. Hazır mıyız?
Tabii ki de.
O zaman ben Yuti'nin yanına geçeyim de. Craftlıyorum. <coughs> Ha, şöyle bir müzik açayım 2 saniye.
Yap.
Tabii müzik olmazsa olmaz.
Yani müziksiz olmaz. Evet. İnşallah içimizden <laughs> geçmez. Çok kötü bir anım var. <coughs> Evet, başlatıyorum. Hadi, hadi gidelim o zaman.
Hadi hayırlısı.
Ama inşallah dışarıda kalan yoktur.
Yok gibi.
Şu shield'ı alayım ya.
3, 2, 1. Başlasın.
Herkes girdi mi?
Evet.
Girdim.
Tamam.
Bindim de.
Tamam, ben de bindim. Şimdi de müziği güzel yapsalarmış daha iyi olurmuş da. Yukarıda.
O gelecek, buraya gelene kadar ben vurum gitmeyeceğim oraya.
Ben buradan çıkamıyorum zaten hayvanla. <laughs>
Dıştakilere binseydiniz.
Değiştir, değiştir abi.
Dikkat edin. Dikkat edin abi. Nerede bu manyak? Hadi in artık.
Buna Rex'le vuracağız değil mi?
Hazır mıyız?
Evet, evet. Evet, vurun vurun. Abi bana çok vurdu. Ha, istemiyorum.
Ohoho. Dayanın çocuklar. Luka aldık mı bunu hallettik. Şu an tam yarıdayız.
Biz bunu var ya içinden geçeceğiz abi.
3'te ikisini bitirdik.
Hadi. Kekleri koymayı unuttum. Kek unuttum.
Önemli değil, önemli değil. Yapıştır, yapıştır. Hiç önemli değil. Yapıştır. Hallettik biz bunu.
Uçma, sakın uçma. Aga, sakın uçma, sakın uçma. Sakın uçma.
Öldü.
İşte bu kadar. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize can potu basın. Ne olur ne olmaz.
Full canım.
Ölmeyin.
Personel inventörü transfer ettim. Kek koydum mu hatırlamıyorum. Ha, kek hatırlamıyorum.
Yok yok, bunlar da yok.
Yok değil mi?
Yok yok.
All Dinos, All Element. Element bir tane dinozorda kalmış olabilir. Element diye bir şey yazmıyor şu an.
Bende yok.
Bakacağız artık. İyi. Evet. Element. Ejderhanın içinde var mı?
Bende yok.
Aha aha, elementlerin hepsi ejderhadaymış. Vallahi Eray iyi ki yazdın ha. Bakın kaç tane element? 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 element.
Temiz.
Hadi bakayım. Son anda Eray helal olsun bu arada, valla gelmedi san. Şey aldı sandım. Rex aldı sandım. Arkadaşlar mutlaka öldürdüğünüz boss'un içine bakın. Bizde niye 6000 diye sormayın. O bize kıyak geçiyor. Admin bizi çok seviyor. Teşekkür ederim. Kısa bir video oldu ama hızlı kestik. Keksiz de iyiymiş. Yani iyi level aldırmışız hayvanlara. Çok, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.